Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir yerde açıyorum videoyu. Çünkü mutfaktayım ve başlıktan da anlayacağınız üzere birlikte diyet kurabiye yapacağız. Yani ne yağ koyacağız, ne tuz, ne şeker, ne de başka bir şey. Birazdan zaten malzemeleri göstereceğim. Bu arada ışığı, kamerayı falan iyicene ayarlayamadım. Onun için kusuruma bakmayın. Diğer videolarımı biliyorsunuz zaten çok fazla özen gösteriyorum. Şimdi de özen gösteriyorum ama mutfakta olduğum için çok fazla yerim olmadığı için ve biraz da annemin <laughs> bu ortamına karışmak istemediğim için bir şeyleri değiştiremedim. Oturarak çekeceğim bu videoyu. Aslında durmak istedim. Durduğum zaman lamba falan gözüktüğü için bir garip bir görüntü ortaya çıkıyor. O yüzden oturarak çekiyoruz bu videoyu. Yoksa yemek yaparken genelde ayakta <laughs> duruyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Evet, kurabiye için nelere ihtiyacımız var? Hemen saymak istiyorum. 100 gram yulaf, 150 gram Quark, Sek markasından bulabilirsiniz. Carrefour'larda var Türkiye'de. 2 yemek kaşığı süt ve 2 tane muz ve fındık da koyabilirsiniz, fıstık da koyabilirsiniz. Ben ceviz koyacağım. Bunu da kafamıza göre koyacağız birazdan. Önce robottan geçirip sonrasından hamurumuzun içine atacağız bunu. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Çok fazla lafı uzatmadan. Bu arada kanalımda yeniyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı <laughs> unutmayın lütfen. Artık bunu ezberledim. Muz keserken bile bunları söyleyebiliyorum arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı yapmak istiyorum. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum çünkü. Dediğim gibi muzları şöyle kesiyoruz. Birazdan ezeceğiz bunları. Tabii robottan da geçirebilirsiniz ama ben çok fazla açıkçası sulanmasını istemediğim için robottan geçirmeyeceğim. Direkt şurada şipşak kesip ezeceğim bir çatal yardımıyla. Şöyle çatal yardımıyla şunları eziyorum. Bakınız şu hal aldı muzumuz ve şöyle bir tabağın içine muzumuzu koyuyoruz. Yani ezdiğimiz muzları. Yulafımızı ekliyoruz. Quark, biliyorsunuz kvarkın içinde çok protein var. O yüzden çok yararlı. 2 yemek kaşığı süt ekliyoruz. Ardından bu bir kenarda. Ardından şöyle bir robottan Cevizlerimizi geçiriyoruz. Şöyle kafamıza göre aslında yeterli olur diye düşünüyorum. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Şunu da şunun üzerine koyuyoruz. Koyduk mu? Evet. Ve bızd yapıyoruz. Şunu çıkarıp tekrardan şunu alıp şunu boşaltıyoruz. Şimdi bir kaşık aldım. Bir kaşıkla bence daha iyi yoğrulur, karıştırılır bu karışım. Ve mis gibi kokuyor arkadaşlar. Gerçekten muzun kokusu, yulafın kokusu, sonra kvarkla birleşmesi vesaire çok güzel oluyor. Ben dediğim gibi diyetteyken bu tarz şeyleri çok yiyordum. Şöyle karıştırıyorum. Baya böyle lapa lapa oldu gördüğünüz gibi. Şu an iğrenç görünüyor. Birazdan da piştikten sonra da pek güzel <laughs> görünmeyecek arkadaşlar ama tadı müthiş oluyor. Bir de içine fındık falan eklerseniz daha güzel olur. İçine fıstık da koyabilirsiniz. Fıstıkla daha güzel oluyor ama ben şu an evde sadece ceviz bulabildiğim için cevizle <laughs> yaptım. Şöyle bir kıvam alması gerekiyor. Ve şunu karıştırdıktan sonra bir tepsi alıyoruz arkadaşlar. Tepsinin içine şu kağıttan koyuyoruz. Ve karşımızdan şöyle bir parça alıp bir kaşık daha alacağım. Bir dakika. Şöyle alıyoruz kaşığımıza bir parça. Ondan sonrasında ne? Şuraya koyayım. Şöyle tepsimizin içine bırakıyoruz ve kurabiye şekline getiriyoruz bunu. Bu kadar böyle. Açıkçası arkadaşlar şekli, büyüklüğü vesaire hiç önemli değil. Kafanıza göre yapabilirsiniz benim gibi. Siz dilerseniz aynı büyüklükte yapabilirsiniz. Evet, kurabiyelerimiz şu şekilde. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırına koyuyoruz ve üstü kızarana kadar bunları pişiriyoruz.